Muz Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte GTA 3'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son diye devam etmeyeceğim çünkü ben de hatırlamıyorum ne yaptığımızı. Gidelim, ilk önce bir silah alalım. Şurada bir silahçı var idi.
You want a license too?
Sniper'a gerek yok. Sorun olmaz. Aynı araba yeniden geldi. Çık bir ya. Şu D'nin görevine gidelim ya da peşimize polisle taktık ya. Biliyoruz bunun bir tane adamı kovalayacağız. Olay bu. Çok yani kolay gibi gözüküyor ama çok etkili. Yani hiç de kolay bir görev değil.
4-5 all units, taking the shoot to kill, repeat, shoot to kill. This is 1073 in Southeast.
Hoppala.
In a black car.
Allah. Allah Allah Allah. Allah! Ya of. Ne yapacağız ki biz bu adama? Neyse. Geçelim diğerki görevimize. Uf. Şu görevi yapsaydık çok mutlu olacaktım ya. Bir sürü de para harcadık şeye. Kapatalım hemen. Ben niye böyle bir hareket yaptım hiç bilmiyorum. Bunu da biliyoruz. Okyanusta bir damla. Uçaktan arabalar geliyor, uçaktan şeyler geliyor, onları topluyoruz.
En azından tekneyi nereden alacağımızı söylüyor. Bunda. Karşı taraftan alıyoruz tekneyi. Böyle bir araban varsa basacaksın kardeşim, bu kadar basit. Öyle gidiyorlar. Tav ediyorlar adamı ya. Oha, o iyi. O iyi, çok iyi. Kestirme yolu yaptık. Ben buraya nereden gidileceğini bilmiyordum. Sonra bir baktım burada tünel var. Dedim Emre, niye buradan gitmiyorsun? O daha 50 saniye var ya. Bekleyeceğiz. Her paket için bir yıldız artıyor. Ben bu görevi daha önce yapmayı denedim. Yaklaşık olarak 5-6 yıldız doluyor yıldız kotanız. Bekleyelim. Bakın uçak geliyor. Şöyle. Gösteremiyorum ki. Ama sarı noktadan görürsünüz. Bakın şimdi bir yıldız olacak. Şimdi iki yıldız olacak. Şimdi 3 yıldız olacak. 5 yıldız.
We got a 1065 in Central Newport.
Şimdi polisler saracak etrafımızı. Al şimdi, al başına belayı. Hoppala. Birinci beladan kurtuldu, hoppala. Bu görev yapmak çok istiyorum. İnşallah yapabilirim. Oha. Oha. Arabaya ne oldu gördünüz mü? Her an buralardan araba fırlayabilir. Allah yapıyoruz mu? Yapıyoruz mu? Yaptık. Oh yeah. 10.000 lira da para ödülü vermiş. Biz ilk defa yaptım ben bu görevi. Görkemli uçak hırsızlığı.
Thank you for retrieving those packages, but they were only a decoy.
Fakat evet.
Sorry about that, but that's sometimes the way in business. My real objective was hidden on the plane all along. Unfortunately, the port authorities seized the plane and were stripping it down until I intervened at great personal expense.
Nasıl ya?
Cross the bridge to Shoreside Vale and go to Francis International Airport. I've paid off the officials. My property will be waiting for you at the customs hangar in the aircraft fuselage.
Kesin mi yine peşimize polis takacak bu bizim. Çarptık yine bir yerlere. Çarpma. Sahil yolundan gideceğim. Basalım şuradan. Gidelim. Aynen karşı tarafa gideceğiz. Buradan mı gidiliyor karşı tarafa? Üst yoldan mıydı? Çıkarız hani olmadı üst yola, fark etmez benim için. Yani bizim için fark etmez. Aynen üst yoldan gidecektik. Çıkarız. Şuradan bir çıkış var. Ana bu yolu açtık. %99 açtık.
Niye böyle müzik çalıyor? Allah! Hayda! Bir daha deneyeceğim. Demek ki neymiş? O müzik çalarken oradan geçmeye çalışmayacakmışız. Gemi geçiyordu demek ki.
Good news. Good news for commuters from Shoreside. Engineers have finally managed to repair the damaged mechanism on the Staunton Lift Bridge, and it is now.
Bir dakika. Seçenekler, ses müziği. Gerek yok. Oyuna devam edelim.
Good news for commuters from Shoreside. Engineers have finally managed to mechanism on the Staunton Lift Bridge, and it is now open to traffic flow to and from Shoreside.
Şu D'ye hemen gidelim. O köprüde çok dikkat edecekmişiz. O müziği duyduğumuz anda korkacakmışız. Katliam çıkardım ama olsun. Katliamlar gereklidir. Buradan zaten basıyoruz. Şu anda elim V harfinde gidiyoruz. Aa, şeylerle de kontrol edilebiliyormuş bu. Eskiden V harfiyle kontrol edemezdim. Demek ki şimdi yön tuşlarıyla kontrol edemiyorum. Minecraft'tan falan filan olduğu gibi alıştık artık WASD'ye. Bu görevi yapmayı deneyeceğim. Çünkü hatamdan dolayı şey oldu. Uçak hırsızlığı geçelim.
Thank you for retrieving.
Pek bir sıkıntı yok. Şu müziği kapatalım. Ve gidelim karşı tarafa. Bir dakika. Şu arabayı alacağım. Atla. Dur dur. Sakın. Atla. Atla. Ha, iyi. O silahlı adam öldürdü. Benim de silahım oldu.
That's a tasty corn.
İn abim aşağı. Gidelim şuraya.
Bir yıldızdan bir şey olmaz ya. Ama 3, 4, 5, 6 onlar sıkıntı. 3'ten bir başlıyor sıkıntı olmaya. Sonra kurtul kurtulabilirse. Bak geçti hemen. He, inecek o. Gemi geçişinde. İyi güzel, ilk defa karşı adaya gidiyoruz. Oo, havaalanı. İlk defa oyunda uçak süreceğim bu arada. <laughs> Oh yeah, havaalanına geldik. Oha. La pü, Allah sizin cezanız ya. Telefon iskeletine git. Tamam, bir sürü de silahımız oldu. Bir dakika, şu arabayı çek. Uçağa bineceğim. Normalde uçağa binmiyoruz mu? Normalde benim şu uçağa binmem lazım.
Yok abi, uçağa binilmiyor. Havaalanındayız ama uçağa binilmiyor. Saçmalama bak, uçağa binilmiyor. Çık ya, zaten sinirim bozuldu. Şuradaki telefona bir gidelim bakalım ne var oralarda. Sakın ha. Deniz varmış burada, haberim yok. Bir şey deneyeceğim. Yok abi, gitmez. Gider mi? Bence gider. O kadar da kötü değil bu araba. Ho, gitti. Çılgınlık bonus. Aa, bir tane de evimiz oldu burada.
I'll get you, get you.
Bu ne saçma bir şehir düzeni. Şu evimizde kaydımızı yapalım.
Come to mommy.
Ay ne evmiş be. Ve videomuzu burada bitirelim. Diğerki bölümde şu kırmızı telefonu yapalım. Ben çok pratik bir adam.
50 and mama take good care of you.
Aa dur. Şurada bir yer vardı. Garaj açıldı. Oo, iki tane garajım oldu.
All I want to do is knock boots. They don't care about my welfare, okay?
Oo, kaç arabalık garajım oldu.
Honestly, damn, these shoes are killing me.
Çıksanız oğlum, silahım var, sıkarım sizi.
Oh, if I was 50 years younger.
I need some eats. Real good. Hey.
Yanlış yerden gitmişiz ya. Şuradan giriş varmış.
I need a drink.
Aynen, burası bizim evimiz. Yeni ev. Tam ne yazıyor? Ömürsün. Neyse arkadaşlar, burada bu bölümü bitiriyoruz. Sizin için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğenme, beğenmediyseniz beğenme tıklayın. Görüşmek üzere. Bay bay.